Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda yörüngede bulunan maden lazerini nasıl aktive edeceğiz? Neler gerekli? Görev yerine gitmeden önce hangi itemlar lazım? Neleri toplayacağız? Ve hangi kartlara ihtiyacımız var? Onlara bir göz atalım. İyi seyirler. Öncelikle MaxLift almalıyız bataryayı taşımak için. Ve maden attachment'ı takılı Multi-tool. Mağaraya girdiğimizde madenleri toplayabilmemiz için. Görev yerine gideceğimiz gemi de önemli. Bataryayı taşıyacak bir gemi olmalı. Hastane yatağı bulunan bir gemi seçmenizi tavsiye ederim. Bol çatışma riskli bir bölge çünkü orası. Toplamda üç çeşit kart toplamamız gerekiyor. Bunlar mavi kart, kırmızı kart ve anakart. Mavi kart ilk toplayacağımız kart. Ardından kırmızı kart. Son olarak da anakartları alacağız. Gidebileceğimizde toplamda dört nokta var. Bunların iki tanesi Houston'un yörüngesindeki Aberdeen'da bulunuyor. Diğer ikisi de Crusader'daki Daymar'da bulunuyor. Her uyduda ikişer tane bölge var. Ee, yeryüzünde toplam dört nokta var. Yani P A F bir, P A F iki, P A F üç ve kontrol merkezi. P A F bölgelerine girip gerekli kartları toplayıp antenlerin konumlarını ayarlamamız gerekiyor. Anten doğru konuma geldiğinde bize dolu bir batarya veriyor. Bu bataryayı da yörüngede bulunan istasyona götürmemiz gerekiyor. Orayı şarj edebilmek için. O yüzden görevi tamamlarken, yaparken bataryalara dikkat edin, unutmayın. Gemimize geldik. Yeryüzüne iniş yaptık. İlk yapmamız gereken garaj yazan bölümlere gidip oradaki mavi kartları toplamamız gerekiyor. Biraz parkur yaparak, azıcık sağa sola atlayarak, zıplayarak o bölgeye girebiliriz. Bölgede toplamda ee, yanlış saymadıysam üç adet vardı. dört de olabilir. Mavi kart yerleri var. Bu mavi kartlarda ne işimize yarayacak? Bölgedeki bazı noktalara girmek için gerekli kartlar. Loot yapmak için ayrıyeten kırmızı kartın olduğu yere girmek için gerekli. O yüzden toplamamız gerekiyor bunları. Minimum üç adet kırmızı kart toplamamız gerekiyor. Vantage kısmında mavi kapıları açarak bulabiliriz kırmızı kartları. Ayrıyeten buraların içinde lootlar da bulunuyor. Onu da toplayabilirsiniz.
Kırmızı kartların süresi şu an P iki'de kırk beş dakika olarak gözüküyor yenilenme süresi. Live'e geldiğinde bu süre değişebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Uzayabilir de kısalabilir de. Bu gördüğünüz bölgede dediğim gibi loot kısmı. Loot'un bulunduğu bir oda. Buraya giriş için mavi kart gerekiyor. Mavi kartla giriş yapıp loot yapabilirsiniz. İçerisinde her türlü şey var. Zırh kutusu da var, silah kutusu da var. Her türlü item bulabilirsiniz sanırım. Şimdi P A F noktasına geçelim biz. Bu gördüğünüz kısım indiğimiz bölgenin merkezi. Şu an biz P A F bire indik. P A F birin merkezi burası. Her biri hemen hemen aynı. Odaları, bulunduğu bölgeler vesaire her şey birbirine benzer. üç tane noktaya girmemiz gerekiyor. Security, Admin ve Comms odalarına. Bunlarda girişimiz kırmızı kartla. Burada da yine aynı şekilde loot yapabilirsiniz. Zırh kutuları olsun, silah kutuları olsun bulunmakta. üç tane anakartı toplamamız gerekiyor bizim. Cihazı çalıştırabilmek için, anteni doğru konuma getirmek için. Sırasıyla topluyorum. Ee, ayrıyeten bu kısımdan Volt silahını da bulabilirsiniz. Loot da çıkıyor. Bu gördüğünüz cihaz da bizim anakartları taktığımız cihaz. Sırasıyla buraya takmamız gerekiyor bir, iki, üç diye. Her taktığımızda anten konum değiştiriyor. Şu an üçüncü son konumdayım ben. Titreşim olduğu için solucanlar da geliyor. Anten şu an konumunu doğruluyor. Doğru konumuna gelmeye çalışıyor diyeyim daha doğrusu. Burada solucanlara dikkat edin.
Bu gördüğünüz ekranda da yukarıdaki Facility bir iki üç, P A F bir iki üç temsil ediyor. Şu anki senaryoya göre üçüncü kısım hazır. Ve birinci kısmı hazırladık. Burası da bataryanın bulunduğu yer, dolu bataryanın çıktığı yer. Bunu almayı kesinlikle unutmayın. Çünkü yukarı istasyona götürmeniz gerekiyor bunu. İstasyonda şarj edeceksiniz istasyonu bu bataryalarla. İki adet pet bulunmakta istasyonda. A ve B petleri. Bunlarda da boş yerler var. Batarya takacağınız yerler. Oralara batarya yerleştirmeniz gerekiyor. Bataryaları takarken yönüne dikkat edin. Sonra uğraştırıyor biraz. Batarya taktıktan sonra kontrol odasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Aktif butonuna bastıktan sonra size lazer aktivasyon kartı veriyor. Onu alıp yeryüzüne gidiyorsunuz. Burası yeryüzü istasyonu. Yeryüzündeki kontrol paneli diyeyim daha doğrusu. Aldığınız o lazer aktivasyon kartını buraya takıyorsunuz. Ardından aktif ediyorsunuz. Ateşlemeye hazır oluyor. En sevdiğim sahne.
Şu an lazerin vurduğu yer mağaranın ağzı oluyor. Mağaranın ağzını açıyor. Mağaranın içine girdiğinizde dikkat edin arkadaşlar. Her tarafta solucan oluyor. Ve çok da güzel vuruyorlar. Ben biraz çılgınca yumrukluyorum. Bu içerideki madenler de arkadaşlar isterseniz multitool'la, isterseniz de araçla toplayabilirsiniz. Rock içeri girebiliyor mağarada. Anlatacaklarım bu kadardı. Merak ettiğiniz diğer konularla ilgili yorum yapabilirsiniz veya yayınlarıma gelip sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın.